Gününü doğayla iç içe, bozulmamış, samimi, huzurlu bir ortamda enerji depolayarak geçirirken billur gibi bir denize girerek gönlünce yüzeceğin ama dilersen geceyi de Bodrum'un hareketli atmosferinde yaşayabileceğin bir yer arıyorsan burası tam sana göre. Türkiye'nin belki de en hareketli ve renkli tatil beldesi Bodrum'un yanı başında ama bir o kadar da kendi halinde bir köy Mazı. Henüz çok fazla keşfedilmemiş ve Bodrum Yarımadası'ndaki pek çok yerin aksine doğallığını ve dokusunu kaybetmemiş. Nefes alırken huzuru hissettiren bozulmamış bir doğaya ve berraklığıyla göz kamaştıran bir denize sahip Mazı. Gündüzleri pırıl pırıl bakir koylarında, zeytin ağaçları ve mor zakkum çiçeklerinin gölgesinde denize girmenin tadını sunan Mazı, akşamları Bodrum ilçe merkezine yaklaşık kırk beş dakikalık bir mesafede olması nedeniyle eğlence hayatına katılmanıza da imkan sağlıyor. Gökova Körfezi'nde yer alan köy, yukarı ve aşağı Mazı olmak üzere iki ayrı yerleşim yerinden oluşuyor. Tarihte korsan saldırılarından korunmak amacıyla yukarı Mazı tepelere kurulmuş ve denizden görmek mümkün değil. Aşağı Mazı ise uzun sahilleri, sıcaktan bunaltmayan nemi az havası, çevreyle uyumlu mütevazi pansiyonları ve huzur veren ortam ile tam bir saklı cennet. Köyün turistik değerini ilk keşfedenler İtalyanlar olmuş. bin dokuz yüz doksanda başlayan İtalyan turistlerin ilgisini gören sahillerde arazisi olan Mazılı köylüler kendi imkanlarıyla tesisler açmaya başlamışlar. Ve bugün de lokanta ve pansiyonların çoğu aile işletmeleri şeklinde hizmet veriyor. Sınırları içerisinde bulunan birbirinden güzel sekiz koy ile de ayrıcalıklı bir yere sahip olan Mazı Köyü'nün yeşil ve mavi ile bütünleşen koylarının hepsi ziyaret edilmeyi hak ediyor olsa da bizim duraklarımız İnceyalı ve Çakıllıyalı olacak. Yemyeşil bir örtüyle çevrelenmiş İnceyalı, Mazı'nın ortamına uygun huzurlu bir koy. Sahil kum ve yer yer çakıl taşlarından oluşuyor. Deniz tabanı ise genel olarak kumlu. Sabahları çarşaf gibi olan deniz, öğleden sonraları genellikle rüzgarlı havanın etkisiyle hafif dalgalanıyor. Koyda sahil boyunca bungalov ve apart şeklinde konaklama imkanı sağlayan çoğunluğu aile işletmesi şeklinde pansiyonlar yer alıyor. Ayrıca taze deniz ürünleriyle lezzetli zeytinyağlar yiyebileceğiniz lokantalar da mevcut. Köyün balıkçıları önceden serpilen ağları toplamak üzere sabahın ilk ışıklarıyla denize açılırlar. Dilerseniz bir balıkçının teknesine atlayıp bu keyfi yaşamanız da mümkün Mazı'da. Koyun doğu ucundaki kayalıkların arkasındaki patika yolu izleyerek Bayraklı Tepe'ye çıkarsanız koyu ve civarındaki küçük koyları panoramik olarak görmeniz mümkün.
Gün boyu yaşadığınız huzurlu ortamı gün batımının renklerinde ve gökyüzünün ışıltılı karanlığında da yaşamaya devam edersiniz İnceyalı'da. Adından da anlaşılacağı gibi Çakıllıyalı'da sahil ve deniz tabanı irili ufaklı çakıl taşlarından oluşuyor. Yavaş yavaş derinleşen deniz ise taşlı zeminin de etkisiyle temizliği ve berraklığıyla göz kamaştırıyor. Sabahları sakin olsa da öğleden sonraları esen rüzgar denizi biraz hareketlendiriyor. Konaklamayı düşünüyorsanız bungalov ve apart şeklinde hizmet sunan pansiyonlar mevcut. Mazı koylarında yiyeceğiniz yemeklerde size sunulanların genelde kendi bahçelerinde yetiştirilmiş ürünler ya da köyün balıkçılarının yakalamış olduğu deniz mahsulleri olması da bir ayrıcalık. Koyun batısındaki küçük tepeye doğru parkurda kısa bir yürüyüş yaparsanız irili ufaklı koylar ve renkli görüntülerle karşılaşırsınız. Çakıllıyalı'dan batıya doğru Şeytan Deresi'ne kadar uzanan sahil kesimi dalma meraklıları ve tekne gezisi sevenlere kıyı boyunca seyir keyfi yüksek birçok güzellik sunar. Geceleri de alabildiğine sakin ve huzurlu olan Çakıllıyalı'da tıpkı diğer koylarda olduğu gibi yıldızların ışıltılı dansını şehirde göremeyeceğiniz parlaklıkta izleyebilirsiniz. Kısaca gezdiğimiz Mazı Köyü ve koyları, sakin, huzurlu bir tatil arayışında olanlara vaat ettiğinden çok daha fazlasını sunar. Buraya bir kez geldiğinizde dönüş yolunda kendinizi Mazı'ya yeniden gelme planı yaparken bulma ihtimaliniz de oldukça yüksek.